Gözler birbirine değiyor ama kelimeler ağızdan çıkmıyor. İçten içe büyüyen gerilim, sanki görünmez bir ip gibi herkesi birbirine bağlıyor. Bir bakış, bir gülüş, bir suskunluk, hepsi ayrı bir mesaj taşıyor. Masum görünen yüzlerin ardında, hesap kitap yapan zihinler gizlenmiş. Adımlar sessiz ama kararlı. Herkes kendi yolunu çizerken, başkalarının yollarını da kesmeye çalışıyor. Dost gibi görünenler, aslında birbirinin kuyusunu kazıyor. Hangi söz doğru, hangisi tuzak bilmiyorsun. İzleyen, her an yeni bir şokla karşılaşmaya hazır. Kırılma anı artık kapıda. Bir tek hamle, tüm dengeleri yerle bir edebilir. Güven duygusu pamuk ipliğine bağlı, ihanet ise çoktan yola çıkmış. Bir sır ortaya çıkarsa, geri dönüşü olmayan bir fırtına kopacak. Herkes bu anı beklerken, zaman yavaş yavaş tükeniyor. Ve o an geldiğinde, maskeler birer birer düşecek. Kim güçlü kalacak, kim darmadağın olacak belli değil. Nefesler tutulmuş, gözler ekrana kilitlenmiş. Her şeyin değişeceği o hamle için sadece bir an kaldı.